Ay keşke kontür fırçası olmasaymış, tipe bakın. Bunu H&M'den almıştım. Banyoya gidemiyoruz maalesef. Şimdi size fırçamın bembeyaz halini göstereceğim. Kızlar selam, ben geldim. Bugün size benim için efsane rahatlatıcı olan bir videoyla geldim. Ne mi? Makyaj fırçalarımı yıkıyoruz. Benim için çok rahatlatıcı bir şey. Hele de fondöten fırçasını yıkamak. Evdeki imkanlarımızla bu yıkama pedi falan olmadan mis gibi tertemiz fırçalara sahip olacağız. Videoya geçelim mi hızlıca? Hadi bakalım. Ben şimdi fırçalarımı ayarladım. Hemen size göstereyim. Şuraya koydum ben bunları. Makyaj çantamı da değiştireceğim. Yeni bir makyaj çantası aldım. Onun içine ekleyeceğim. O yüzden şu an oturma <laughs> odasındayız. Böyle şeyin önüne hepsini dizdim, ayarladım. Videoyu açmak için bekliyordum. Hemen göstereyim size de. Buraya yüz fırçalarımı hazırladım. İşte fondöten fırçam, kontür fırçam, allık fırçam falan burada. Buraya da göz için kullandıklarımı ayırdım. Şu anda çok fazla fırçam yok. Bana göre çok fazla fırçam yok. Yani hala çok azlar bence. Şu setlerden sipariş vermek istemiyor galiba yeni fırça. Şu setlerden sipariş vermek istiyorum. Ya bunlardan ya da hemen göstereyim şu balıklardan. Arayış içerisindeyim. Sizin de kullandığınız, bildiğiniz böyle setli fırçalar varsa bana yorumlarda bırakabilirsiniz. Şimdi bunları alıyorum. Hemen banyoma geçiyoruz. Banyoya gidemiyoruz maalesef. Mutfakta yıkayacağız bunları. Çünkü banyoda tripodu sabitleyemedim. Sürekli kayıyor falan, olmadı, ayarlayamadım. Mutfakta halledeceğiz bunları. Keşke Eren evde olsaydı. Ben temizlerdim, o çekerdi. Ne yapalım? Mutfakta da hallederiz. Su var, sabun var neticede. Temizlik imandan gelir. Hadi hızlıca <laughs> videoya geçelim. Evet kızlar. Şimdi ben en uygun açı olarak bu şekilde ayarlayabildim. Çünkü tripodda mikrofon, ışık vesaire olduğu için ağırlık yapıyor. Daha fazla eğemeyeceğim. Ama görüntüyü sizin için güzelleştireceğim. Şimdi buraya böyle bir bez açtım. Yıkadığım fırçalarımı buraya koyacağım. Hemen tekrar açımızı ayarlıyorum. Olayımız tamamen katı sabunumuz. Şu an ıslandı. Şöyle ben Dalan markasının beyaz katı sabununu aldım. Sabunumu şöyle bir ıslatıyorum önce.
Birazcık şurası yumuşasın diye suya böyle ıslatıp tabağa bırakmıştım. O da birazcık fazla ıslanmış galiba. Sıkıntı yok. Hızlıca başlayalım hadi. En eğlenceli kısımlar fondöten ve kontür fırçaları olacak. Şimdi şöyle çok azıcık suyumu açtım. Fırçamı ıslatıyorum. Ve bu şekilde başlıyoruz. Görüyorsunuz değil mi kiri? Bu bir kontür fırçası. Ay keşke kontür fırçası olmasaymış. Tipe bakın. Pislik. Aslında çok uzun bir süreç değil bunları yıkama işim. Ama yoğun pigmentlere sahip olduğu için kullandığım kontür paleti bu şekilde bir pisliğe maruz bırakıyor. Ama ben bunları yıkarken çok eğleniyorum. Bir nevi terapi gibi düşünün. <laughs> Rahatlatıyor. Ve birazdan şey yapalım. Bu fırçada göstermeyi unuttum. Bakın artık kir akmıyor. Bunu tamamen yıkadık demektir. Hatta şöyle yapalım. Şunların hepsini şuraya bir boşaltayım. Şöyle bir sudan geçireyim. Yıkadığım fırçaları buraya koyacağım ki size tertemiz hallerini gösterebileyim. Şimdi bu kez şöyle yapalım. Bu benim kullandığım ikinci fondöten fırçası. Bunu H&M'den almıştım. Bayağı da oldu. Fırçaları çok sık, çok güzel. Tam istediğim gibi bir fondöten fırçası. Ben bunu evlenmeden önce almıştım ama evlendikten sonra kullanmaya başladım. Hani çeyiz muhabbetine, her şey yeni olsun <laughs> mantığıyla fırçalarımı da hep almıştım. Yani 2,5 sene falan oldu ve hala hiçbir şey yok. Hala kullanmaya devam ediyorum. Oh be, bu sefer daha küçük bir şekilde ayarlayabildim suyu. Görüyorsunuz şu anda. Kızlar, açım çok az değişmiş olabilir. Çünkü tripodun ışığının şarjı bitti. Hemen onu ayarladım, geldim. Bahsettiğim gibi bu fondöten fırçam. Şöyle başlıyorum. Şimdi bakalım pisliğimize. Bu arada bugün cuma. Şu anda cuma namazı kılıyorlar. Ses size nasıl geliyor? Geliyor mu bilmiyorum. Fırçamın pisliğini görmüştünüz. Bakın bakın. Birazdan bembeyaz bir fırçaya sahip olacağım ama. Fırçaları aydan aya yıkayan var, 3 aydan 3 aya yıkayan var. Benim belli bir şeyim yok aslında. Şöyle bir bakıyorum. Zaten özellikle de fondöten fırçası, fondötenler yağlı ve ıslak olduğu için Bir süre sonra fırça artık kendini belli ediyor. Yani Buse yeter, yıka beni, artık bir işe yaramıyorum falan demeye başlıyor. Anlıyorsunuz zaten. Dediğim gibi benim belli bir şeyim yok. Belli bir sürem yok. Bakıyorum fırçamın durumuna. Ondan sonra alıyorum böyle su, sabun. Başlıyorum yıkamaya. Şimdi size fırçamın bembeyaz halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten artık şey yapmıyor. Sabunumu da kirletmiyor. Hemen şöyle bir sıkıyorum. Bunları tekrar durulayacağım. Birazcık sabunla kalmasını istiyorum. Tabii çok az sabunla. Farkındasınız ki sıkıyorum. Bakın fırçam artık bembeyaz. Biraz önce sapsarı bir fırçaya sahiptim. Şu anda bembeyaz oldu. Hemen bunu da attım kutuma. Geliyorum. Böyle bir fırçam var. Bunu Avon'dan almıştım. Bununla allık sürüyorum. İçinde şöyle göz için fırçaları var ama onları kullandığım pek söylenemez. Şöyle çıkıyor falan alttan. Şu şekilde. Ama onları kullanmıyorum. O zaman şekli çok hoşuma gitmişti. Bir dönem Avon yapıyordum. Öyle almıştım. Allık sürüyorum bununla. Ekstra bir allık fırçam daha var. Suyumuz birazcık aç beni diyor. Bu kadar olacak. Ayarlayamıyorum. Ne yapalım? Islatırız. Devam ederiz tekrar. Evet. Şimdi bakalım nasıl bir renk çıkacak. <laughs> Bundan da pembe bir renk çıkıyor. Allıklarım genel olarak çünkü pembe ve bronz tonlarında. Şöyle hemen yıkıyorum hızlıca. Gördüğünüz gibi artık sabunuma herhangi bir renk vermiyor. Sabunum bembeyaz. Bu demektir ki fırçayı temizledik. Hemen bakıyoruz. Evet, bu fırçamız da bembeyaz oldu. Bunu da atıyorum kenara. Bu fırçayı hiç kullanmadım. Bunu sanıyorum ki Oriflame'den aldım. Belki bir kere falan kullanmışımdır. Bakalım bu nasıl bir pislik <laughs> şey yaptı. Bakın bunda hiçbir şey yok. Ama yine yıkayalım bunu da böyle. Sudan geçiriyorum. Ve kutuma atıyorum. İşte bir adet pis fırçaya daha geldik. Bu da benim allık fırçam. Bunu da H&M'den almıştım. Birazcık şuraları deforme oldu. Aa, bunu pardon Gratis'ten almışım. Eclipse diye bilmiyorum artık nasıl okunuyorsa. Bunu da oradan almıştım. İndirimden almıştım. Fiyatı bayağı uygundu. Ve gayet de memnunum. Şu anda kullandığım fırçam bu. Allık fırçası olarak. Hemen şöyle sudan geçiriyorum ve başlıyorum köpürtmeye. Bununla daha çok bronz tonlar kullanıyorum. Yani bu dönemde daha bronz tonlar kullanıyorum. Bu fırçamı sanırım yakın zamanda yıkamışım. Ekstra bir pislik <laughs> göstermedi bize.
Evet, bu fırçam da tertemiz oldu. Devam ediyorum. Böyle bir balık fırçam var. Bayılıyorum bu fırçaya. Bununla da birkaç kez allık sürmüşlüğüm var. Hemen yıkıyorum. Oriflame'ın böyle bir fırçası var elimde. Bunu daha hiç kullanmadım. Hemen bakın ne yaptı, gördünüz mü? Demek ki bu fırçadan istediğimiz gibi bir şey elde edemeyiz. Çünkü bu fırça tüy döküyor. Bakın. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu direkt böyle ayırıyoruz. Evet. En çok pislik barındıran fırçalarımdan biri kontür fırçası. Bunu Kadıköy'den 5 liraya almıştım. Sorun, memnun muyum? Efsane memnunum. Kenarları bu şekilde yamuk kesik bir fırça. Kontür için çok uygun bir fırça. Suratınıza hemen pat diye oturuyor. Bakın Oriflame'ınkine göre. Oriflame'ınkine 20 lira falan vermiştim. Buna sadece 5 lira verdim ve asla tüy dökmüyor. Ve mükemmel memnunum bu fırçadan. Fırçalara falan böyle çok çok aman aman işte bir para verme huyum yoktur. 50-60 lira vermem asla bir fırçaya. Bekarken de böyleydim. 3 liraya aldığım fırçam vardı mesela. Şu anda bakıyorum onu göremiyorum. Sanırım atmışım. O yüzden fırçalara böyle çok çok para veren insanlardan değilim. Bunu da tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani bir fırçaya onca para vermem. Bunu da bu şekilde yıkadım. Atıyorum. Tekrar kurulayacağım zaten. Bu da Avon'un bir fırçası. Fondöten fırçası olarak geçiyor ama ben bununla genel olarak kontür yapıyorum. Hemen şöyle başlayalım.
Fıtı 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 fıtı.
Bu da bembeyaz oldu. Şöyle bir fırçam var. Yine bu da çok ucuza aldığım bir fırça. MAC yazıyor ama asla MAC değil. Pudra fırçası bu da. Bunu zaten kullanmıyorum. Pudrayı çok kullanan bir insan değilim. Temiz zaten gördüğünüz gibi. Bunu da hemen ayırıyorum. Highlighter fırçam var. Bunu da yine çok ucuza almıştım. Ama highlighter yapan bir insan değilim. Yani çok nadirdir highlighter yaptığım. Çünkü suyumuzun biraz ılık olması gerekiyor ki fırçalarımıza zarar vermesin, fırça kıllarımıza. Ayrıca sabun seçerken bunu yüz temizleme jeliyle yapanlar falan da var. Benim gibi sabunla yapanlar var. Katı sabunla. Bebek şampuanıyla yapanlar var. Dalin'le falan. Ama ben dediğim gibi katı sabunu tercih ediyorum. Dala'nın zeytinyağlısını aldım. Neden zeytinyağlı? Çünkü fırçalarımı sertleştirmesini istemiyorum. Biliyorsunuz siz de katı sabunlarda bir sertlik hissiyatı vardır. Yani elinizi yıkadığınızda da böyle bir gıcır gıcır muhabbeti vardır. Onun için zeytinyağlısını tercih ettim. Bunun fındık yağlı olanı falan da var. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Önemli olan yağlı olması dediğim gibi.
Benimki zeytinyağlı. Fırçalarımı da her zaman bu şekilde yıkıyorum. Ve fırçalarımda herhangi bir sıkıntı, kıllarında dökülme ya da bir sertlik henüz olmadı. Şimdi göz fırçalarımdan devam ediyoruz. Şunlar kaldı. Genel olarak yoğun olarak kullandığım fırçalarım şunlar. Hatta genel olarak sadece şu balık olanı kullanıyorum diyebiliriz. Çünkü gerçekten bunu çok seviyorum ve bunu da Kadıköy'den 5 liraya almıştım. Hemen suyumu açıyorum. Genelde kahve ve bronz tonlarla göz makyajı yaparım. Aynı fondötenimizde olduğu gibi rengi. Ama gördüğünüz gibi hemen böyle birkaç kez yapıyorsunuz ve fırçanız tertemiz oluyor. Şu anda diplerinde biraz kaldı. Onları da hemen şöyle hallediyorum. Hadi biraz hızlanalım. Evet, işlem bitti. Hepsini yıkadım, buraya aldım. Bunları tekrardan yıkayacağız. Biliyorsunuz birazcık sabunlu bırakmıştık. Her seferinde ortaya bu şekilde yaptığım için bakın şöyle bir kavis oluştu. Bir süre sonra bunun ortası delik falan oluyor artık böyle birkaç kez yıkadığınızda. Bunu yıkıyorum, kuruluyorum. Kendisi kuruduktan sonra tekrar bunu kaldırıyorum. Sürekli bununla yıkıyorum. Ne zaman ki bitti o zaman yenisini açıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen hızlıca fırçalarımı yıkayacağım. Sonra şuraya dizerken tekrar beraberiz. Kızlar, en sevdiğim fondöten fırçamı yıkamayı unuttuğumuzu fark ettim. Biraz önce yüzüme birazcık fondöten süreyim demiştim. Bunu banyoda unutmuşum. <laughs> Bilin bakalım kaç paraya aldım. 10 liraya Kadıköy'den almıştım yine. Çok sık kıllı bir fırça. Tam bir fondöten fırçası. Bu fırçaya bayılıyorum. Bu fırça benim favorim diyebiliriz. Genel olarak fondötenimi sadece bununla sürüyorum. Hemen bunu da hızlıca yıkıyorum. Bunun içinden çıkacak kirleri gerçekten merak ediyorum. O kadar sık kıllı bir fırça ki şu anda yıkamakta bile zorlanıyorum. Pisliği görmüştünüz. Bakın fondötene nasıl yağlı yağlı akıyor. İşte yüzümüze hep bunları sürüyoruz.
Beyaz sabunun gücü ya. Gerçekten beyaz sabunun gücü. Evet, bu da bitti. Şimdi tekrar yıkama işlemimize devam ediyoruz. Durulama işlemimize devam ediyoruz. Evet canlar. Benim fırçalarım bu şekilde. Şu an hepsini karma karışık dizdim. Bunlar burada birazcık suyunu çektikten sonra bunları balkona alacağım. Biraz da orada havalandıracağım. Fırçalarım tez zamanda kurumalı ki makyaj yapmaya başlamalıyız. Sizinle uygun fiyatlı bir makyaj videosu çekelim diyorum. Fırçalarım kuruduktan sonra da o videoyu paylaşmak istiyorum. Ah benim sevgili favori fırçam. Yani senden bahsediyorum. Umarım çabuk kurursun ve fondötenimizi yine beraber süreriz. Evet, makyaj fırçalarımı temizleme videom bu kadardı. Dediğim gibi çok basit. Yani 1-2 liraya mal edebileceğiniz, yani bilmiyorum aslında tekli ne kadar. Ben paket olarak almıştım sabunu. Çok ucuza mal edebileceğiniz bir katı sabunla bütün fırçalarınızı tertemiz yapabilirsiniz. Öyle aman dur şunun pedini alayım da şuna buna hiç gerek yok. Elimizde aynı işlemi görüyor avuç içimiz. Hemen pıt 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 pıt. Bu kadar basit. Ben makyaj yapmaya başladığımdan beri makyaj fırçalarımı bu şekilde temizliyorum. Ve gerçekten hiçbir zararını görmedim. Yani fırçalarımı yıkadım diye fırçalarım asla çöp olmadı. Katı sabun kullanıyorum diye hiçbir zararını görmedim. En başından beri yağlı sabunlar kullanmayı tercih ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere kızlar. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.